Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi takımlara karşı pamgüm dalacağız. Ama oraya bir tane adam atladı. Orada silah yok bu arada, atlayamadı daha doğrusu. Ee, silah versen kankam. Hani oyunda silah diye bir şey varmış. Arkada da adam var. İleride de adam var. Vuramadım. Ortadan biri lootları çalıyor. İzin vermem. Buradaki herkesin hakkı var o lootlarda. Bırak o lootları. Biz boş boşuna mı çatışıyoruz lan burada ha? Sen de bir düş. Nerede o? Nereden sıktın bana? He. Aşağıdan, tamam. Gel bakayım sen de buraya. Bir ejderhayı aldı abi, inanılır gibi değil ve oradaki kilimi çaldılar ya. Ben öldüm galiba arkadaşlar. Adamın bak ejderhayı aldı adam, durduğu yere bakın. Kit basıyor. Karşıda da adam var. Çatıma çıktı.
Ver kancanı, ver bana. Delirdim sabahtan beri, delirdim. Burada daha adam var bu arada. Ortadaki lootları... Ha! Ha! Ortadaki lootları alan buradaymış. Tamam, güzel. Kanca da buldum. Galiba burası temiz. Ne var burada? Kar doksan sekiz var. Alacağım kar doksan sekizi. Öncelikle yedirmem bulutu. Ben size bir söyleyeyim. Bir canımı basıp gideceğim oraya. Öbür adamı da gördüm. Skarlı yanaştı galiba. Şimdi kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Acaba az önceki sıkan bana... Aha. Gördüm seni, gördüm. Nasıl düşmedin? Abi. Ben oyunu böyle olunca silesim geliyor arkadaşlar. Nasıl düşmedi adam ya? Bakalım burada adam var mı? Var. Sağda bir gördüm. Reis beni görmeden sıkıyorsun yalnız.
Kancan var mı? Kancan yok. O M yedi yüz altmış ikili var ya. Nerede bilmiyorum arkadaşlar. Ve büyük olasılıkla kancası var onun. Göster bakayım bana kendini. Haydi bakayım göster. Önümde. Şurada bir yerde. Duydum sesini. Bombam da yok. Botçuk gel buraya botçuk. Botçuk hadi. Soldan da ses alıyorum. Tamam. Ben rushlamasam zaten rushlayacakları yok adamların. Sıkıntı yok. Sen de düş kardeşim. Şimdi ileride ben bir ses aldım. Onu duydum arkadaşlar. Siz de duymuşsunuzdur zaten. Ben bir canımı basayım da. Bombam, bombam da yok. Yok öyle bir şey kardeşim. Yok öyle, yok öyle ama. Neymiş kaçacaksın ha? Yok yok yok, izin vermem. İzin vermem. Şu lootların güzelliğine bak. İzin vermem şimdi. Ben bir kar doksan sekiz alacağım arkadaşlar. Ee, bir de M dört alalım buradan bir. Bir de M dördümüzü alalım. Tavayı da atalım. Hmm, M G. Al bakalım. Bir sürü loot attım ama M G için değer arkadaşlar ya. Fişek nerede? Galata tarafında mı? Gidelim oraya basalım olmadı ya. Buradaki adamlar bilmiyorum nereye gitti vallahi. Oy. Adamlar geldi arkaya.
Ben öldüm ya. Sen bir düş kardeşim. Ben bir an öleceğim zannettim arkadaşlar. Vallahi bir an öleceğim zannettim. Şimdi şuradaki Allah'tan oradaki adam kaçtı gitti. Ben, kaçmasa bana sıksa var ya. Ben net öldüydüm ya. Net öldüydüm. Şimdi şu kıyı taraflarına bakacağım. Kıyı taraflarında mutlaka adam adam vardır. Şurada bir canımı toplayayım ben bir. Ay bu arabada. Fişek karşıya iniyor. Bu adamlar manyak mı? Daha gelmemişler. Gemiyle geçebilirler ama. Fişek iniyor karşıya. Şu an karşıya geçemem. Geçsem de mümkün de mümkün değil, geri dönemem. Bug'dan da adam da gözükmüyor. Şöyle bir alan tarafına doğru oynayacağım. Lan! Adamlar gördüm burada bir sürü. Arabama dokunmayın. Dokunmayın. Dokunmayın araba. Oy! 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 Bir an öleceğim diye aşırı korktum. Oy! Öleceğim diye aşırı korktum. İyiyim, iyiyim şu an, iyiyim. İyiyim arkadaşlar. Çok korktum bir an öleceğim diye.
Fişek varmış bu adamda. Lan ben bisiklet sesi aldım. Aşağımda adam. Bir dakika, şu fişeği atmam lazım. Aşağımda adam var. Bisiklet de geldi. Şunu ben bir atayım. İleride de sıkanlar vardı. Hatta duydum, hatta görüyorum. Yardım et bana, oradaki adamlara sık. Ah be ulan, çalamadım ya. Oradan ulan nasıl çalamadım ben onu ya. Of. Bir tane vurdum ama. Ejderha ile geliyor. Alttaki adamla çok aşırı neşir olduk. Yeter ya. Seninle çok aşırı neşir olduk. Benim kilimi çaldın zaten. Şimdi şu sola doğru koşan adam bir tık beni ürkütüyor. Koşan değil, ejderha ile giden daha doğrusu. Drop'um nerede? Drop'um geliyor. Koşuyor oradan biri, ejderha ile gidiyor. Manyak. Bana bir A M R verirsen var ya şu an. Aldık beni bu arada. Ya A M R verdi. A M R verdi. sekiz x'im hiçbir şeyim yok. <laughs> Adam manyak, vallahi manyak. Oha, bir tane daha atıyorlar. Daha iki tane fişek sıktı lan adamlar bana. Psikopat. Bir de sola doğru açıldı bu arada, gördüm.
Their vehicle is smoking.
O şeyden patladı bu arada, yandı da.
Ah be. Ben buradan çıkmam lazım. Alo. Ya dört x çok kötü arkadaşlar iPad'de. Gerçekten o ortadaki kırmızı şey var ya, aşırı büyük. Büyük olduğu için zar zor. Son bir tane mermim. Allah kahretmesin ya. Buraya aldık. Şimdi solda da adamlar var. A M R bulduk da vallahi dürbün yüzünden dürbün yüzünden kullanamadık ya. Şu arabama ben bir gideyim. Oy oy oy, alan nasıl vuruyor? Lan her yerde adam var. Sağıma ben bir smoke atacağım. Çok kötü şu an, çok kötü. Sağdaki adamları görüyorum. Ya abi be. Ya gerçekten ben çok kötü kaldım ya arkadaşlar ya. Bu win'i hak ederdi. Oradaki adamı biliyordum ama bir tık yanlış oynamış olabilirim ya. Tüh. yirmi kili var. Yatarak mı almış acaba? Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.